Anlaşması'ndan yirmi üç gün sonra Gazze'deki insani durum. on iki bin kamyon yardım girmesi gerekirken sekiz bin beş yüz kamyon yardım girdi. iki yüz bin çadır ve altmış bin prefabrik ev girmesi gerekirken sadece yirmi bin çadır girdi. Hiç ev girmedi. Tıbbi cihazların girişi ve yaralıların çıkışı yasaklandı. Günlük elli kamyon yakıt girmesi gerekirken sadece on beş kamyon yakıt girebildiğinden dolayı yakıt krizi var. Ablukadan dolayı yüz hasta çocuk hayatını kaybetti. Diyaliz hastalarının da yüzde kırkı diyalize giremediğinden dolayı vefat etti. elli beş milyon ton molozu kaldırmak için birçok iş makinesine ihtiyaç duyulurken, tüm iş makine ve ekipmanlarının girişi yasaklandı. Acil talepler. İnsani krizden tamamen İsrail'in sorumlu tutulması, uluslararası toplumu sadece izlemekle yetinmeyip harekete çağırmak. Gazze'nin yeniden inşası için uluslararası konferans düzenlenmeli. Filistin halkının kararlılığını istikrara kavuşturmak için tüm insani ihtiyaçların derhal karşılanması.